Kocaelispor'un Erzurum FK'yı 1-0 mağlup ettiği maçı protokol tribününde izleyen AK Parti Kocaeli Milletvekili Veysel Tipioğlu maçtan sonra mikrofonlarımıza maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Yolun sonu şampiyonluk olsun inşallah. Bu sene o sene diyoruz. Tabii 9 puan oldu. Daha da takım oturacak inşallah. Ama tabii sezonun başı, buna rağmen puan kayıpsız gitmek bizim için Kocaelispor açısından önemliydi. İleriki haftalarda çok daha iyi olacağını ümit ediyorum. Öyle, onu da Rabbimden temenni ediyorum. Ve Kocaelispor bugünkü maçıyla da centilmence, fair play çerçevesinde bir maç oldu. Gerek Kocaelispor'u gerek Erzurumspor'u bu futbolcuları da tebrik ediyorum. Yolun sonu şampiyonluk olsun diyorum.
Cuma olmasına rağmen taraftar bayağı fazla.
Şehir takımları içerisinde Kocaelispor bir marka. Türkiye'de bir marka. Seyircisi olan, amatör kümede de Kocaelispor maçlarını 20 bin kişi oynuyordu. 15 bin kişi oynuyordu. Dolayısıyla bugün gittikçe de seyirci de havaya girecek inşallah. Dediğim gibi yolun sonu şampiyonluk olacak.